Selam gençler, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ne yapıyoruz? Savaşta olan Rusya ile Ukrayna savaşını biliyorsunuz. Biz de bugün savaşta yıkılmış olan bir ülkenin Ukrayna'nın sunucularında oynayacağız. Kanalımı yeni görüyorsanız abone olup videoyu kesinlikle yorum yapmayı unutmayın. Bunları yaptığınız takdirde hem sevindirmiş hem de gençlerime karşı vermiyorum. Hadi uzatmadan o zaman videomuza geçelim. Evet gençler, ilk sunucumuz Styrix.net, görmüş olduğunuz gibi. Bu sunucuda event var, survival var, text skyblock var ve seasons var. Bakalım bunlardan birini oynayalım bakalım. Evet gençler, text skyblock girelim dedim. Bakalım bir güzel, burada kurallar var, menü var, Discord var. Burada ise oda oluşturma vesaire var. Hemen bir adamımızı oluşturalım bakalım. Tamamdır. Hemen başlayalım biraz. Evet gençler, adamımızı bir güzel genişletiyoruz bakalım. Görmüş olduğunuz gibi pek de anlatılacak bir şey yok. Sunucu tamamen ölü. Öyle oyuncuların oynadığı hiç gözükmüyor. Belki de bence direkt ülkenin içinde oynayan oyuncular olduğunu zannetmiyorum. Çünkü gençler orada pek internet kaynağı açısından da bulacaklarını zannetmiyorum. Onlar da Allah yardım etsin ne diyelim yani, şimdi bir şey de gelmez. Biz böyle biraz daha yapalım bakalım. Belki ileride o ülkede tekrardan canlanır. Belki orada bir Bedwars PvP neden olmasın şimdi. Evet gençler, şu anda bir Survival sunucusundayız. Ukraynalıların açmış olduğu. Bakalım, bence gayet güzele benziyor. Burada da biraz oynayan arkadaşlarımız var. Ve ping 18 çok şaşırtıcı. Herhalde burada lokasyon olarak İstanbul'u belirlemiş olduklarını düşünüyorum. O zaman hadi biraz sunucuyu gezelim. Evet gençler, şu anda sunucunun tanıtım kısmını izliyorum. Görmüş olduğunuz gibi bence gayet boyut açısından harika işler başarmışlar. Elim.
Evet gençler, burası da market kısmı. Gayet şık bir otantik Çin marketi gibi bir şey ama güzel diyorum. Burası da herhalde nükleer tesis gibi bir şeye anıt yapmaya çalışmışlar gibi duruyor. Bu da hoşuma gayet gitti diyebilirim. Ve burada Ukrayna bayrağını görüyorsunuz. Gayet hoş. Evet gençler, bir güzel şu yukarı doğru çıkalım. Ben şahsen burayı çok merak ettim. Yani ben gayet güzel olacağını düşünüyorum. Galiba burası Ukrayna merkezinde açılmış diyorum. Bir yandan da değil dediğim gibi. Pingimiz 65'e çıkmış. Aslında belki Ukrayna'da açılmış olabilir. Çünkü Homeland diyor, yani yuvam gibisinden bir anlamı var gençler sunucunun. Ve herhalde belki orada bir internet bağlantısının olduğunu düşünüyorum ve bu o şu görmüş olduğunuz ve görmüş olduğunuz gibi aşağıda Discord falan da diyor ama ne bileyim garip. Her neyse. Şöyle çıktık. Hiç dillerini bilmiyorum, çaktırmayın. Aa, bu şekilde kapsül oluyor. Tamam, anladım ben şimdi. Evet gençler, bir anda bizi buraya ışınladı. Galiba buradan halkı kurtarma mı çok da başlangıç şeyi de olabilir, hiç bilmiyorum ama ya zevkli ya, gayet güzel yapmışlar. Adamlara survival konusunda ellerine sağlık diyorum gerçekten. Ve burası aynen normal, çok farklı bir biyom. Helal olsun. Helal olsun. Evet gençler, şimdi de şöyle bir sunucu buldum. Bakalım bu sunucuda bilmiyorum. Everfold diyor ve Bedwars diyor. Bedwars'a giriş yapamıyoruz. Şu Marful mudur nedir? Evet gençler, burası kesinlikle bir elametli ve aşırı derecede bu mod kullanılmış gibi. Bu yüzden scoreboard bile yok farkındaysınız. Vay anasını nikah. Her yer yıkılmış, harabe vesaire, donuk. Aa, hızlandık, sonra tekrar gitti. İlginç bir hap çekelim gençler. Herkesin oynadığı Ever Fallout'a girelim. Aa, neredeyiz biz?
İlginç. Herhalde bu da modlu survival'a benziyor ve aynen ya da şeye benziyor. Siz getirin. Tahmini oynuyorsanız eğer gençler ona benziyor. Selam. Ve orada da YouTuber var. Ari 23 alt çizgi. İlginç. Aa, global chat falan kullanmayın diyorlar. Anladım hocam. Ukrayna. Bakalım adamların tepkisi neymiş. Adamlar bir şeyler yazdılar ama neyse ya valla. Hiç anlamadım. Ama baksanıza çok detaylı mesela yaprak şeyidir. Aynen shader da kullanmıyorum. Sunucudan kaynaklı olsa gerek. Ve bu yüzden kastırmasının gayet normal olduğunu düşünüyorum. Hatta bir bayağı bir kastırıyor. Bir de ben de replay modu yüklü. O yüzden bir 60'a 30'u görüyorum. Neyse gençler, o zaman video izlediğiniz için teşekkürler. Aşağıda abone olup videoyu kesinlikle yorum yapmayı unutmayın. Kendinize bakın gençler. Sağlıcakla kalın ve bye bye gençler.